Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle balık nasıl temizlenir onu anlatacağım. Ben nasıl temizliyorum onu konuşacağız. Bugün hamsim var. Hamsi temizleyeceğim. Şimdi bunun için benim kullandığım iki tane usul var. Bir tanesi şöyle yatay şekilde tutup kafasını iç tarafına doğru çekip parmağım yardımıyla içini komple almak. Yani bu şekilde. Diğer yöntemim de şu. Kafasını diğer yöne çevirip daha sonrasında da içini bu şekilde almak. Hangi yöntem size kolay geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Peki kılçığını nasıl çıkartırsınız? Şu şekilde açıyorum. Daha sonrasında ortasından kılçığı çekip ucuna doğru çekiyorum. Hangi yöntem size daha kolay geliyorsa bana mutlaka yazın. Kanalıma abone olmayı ve güzel videolarda benimle buluşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.